Evet, zeytinler çıkıyoruz. Zeytinlerin verimi nasıl bakacağız bir duruma. Beni de al, beni de al.
Kasaya bin,
Beni de al. Yer yok içeride. Devam et. Evet, bizim zeytinlik bu şartlarda 4x4 bile zor çıkıyor. Bırak insan çıkmayı. Evet. Dakar rallisi gibi maşallah. Ha. Oğlum düzgün sürsen arabayı. He? Oh. Kaktüs burada da varmış. Maşallah maşallah.
Tamam mı?
Tamam. Ederiz ya.
He?
Ha? Dur geri geliyor.
Gel. Tamam. Tamam. İyi. Tamam mı?
Tamam.
El frenini çek. Aa. Ay. Arabayla bile çıkılmıyor bizim zeytinliğe. Evet Pambık. Düz bir yerde bulamadın bu zeytinliği. Dağın tepesinde zeytinlik almışsın vakti zamanında. İyi ki torunda şey var da 4x4.
Sağ olsun. Getiriyor.
Bir daha hatırlamaya ki. Ne taraf?
Dedesine yalakalık yapacağım diye da dağın başına çıkarıyor.
Hatırlamaya başladı ya canım.
Şimdi almışız arabayı X paraya, oradan alacağız tarlayı Y paraya.
Sen miydin evvel götüren bilmem demeye.
<laughs> Öyle mi?
Aldın mı?
Daha burada tarla alacağız ha.
Ha.
Oğlum bana anamdan kalma, anamdan.
Tarla mı? Ha. Tarla mı verecek deden?
Tarla verecek tabii, ne vereceğiz başka?
Deden akla indi burada, tarlayı versene de aşağı inince sen unutur.
Ben bilmem, ben şu anda alırım tarlaya.
<laughs> Geliyor mu?
Noter aradım, yolda geliyor.
<laughs>
Çocuğum da.
Ömürcan çok sallıyor bu ya çıkarken.
Sen o zaman sallama yanına gel. Gelebiliyordun madem bunca sene.
Şey mi lazım? Drone mu almamız gerekiyor sallanmadan?
<laughs> Pamuk da al gelecek drone da.
<laughs> Doğru ya.
Ben oraya kadar geldim işte, dönüyor.
Önemli orada pamuk.
Ha.
He,
Evet.
bak vallahi bütün bakın tepesinde var mı?
Sen mi geçeceksin babamla?
Ben görmeyeyim yani. Orada ben öyle
Nereye gidiyorsun sen, orada ne var?
İşte ondan geçeceksin.
Anlamadım.
Sen geçeceksin, ben anamla böyle oturuyorum.
Ha çocuğum ha. Onlar bütün pamuk.
Ha.
Ya. Hiç zeytin yok mu? Değil mi?
Hiç zeytin görünmüyor bu. Oo!
Kasaya bin, kasaya, arabada yer yok.
Gene mi kasa? Bıktırdın lan kasa kasa kasa. Hoppa! Ha, hadi bakalım. Ne kıymetli araban varmış. Evet, zeytinlik bizim ralli sahası gibi maşallah. Yürümek için eğitim almak gerekiyor. Dağcılık eğitimi. Araba bile zor gidiyor. Ama muhteşem bir manzarası var. Hele bir de şoför arabayı sallamasa. Aa.
Ah. Ulan sanki drone be. Oo. Ben burada ineyim.
Tamam.
Benim işim bitmedi daha.
Daha çekime devam mı?
Devam. Oğlum niye arabayı sallıyorsun?
Araba kendi sallanıyor.
Kendi sallanıyor.
Tarlaya yol açmamışsınız. Tarlaya yol açarsanız böyle olmazdı.
Bu arabamız ne? Nissan mı?
Nissan. Terörist paket.
4 çarpı 4x4.
Bunu böyle Akdeniz ikliminde kullandığında arazi aracı olarak geçiyor.
He.
Orta Doğu'ya gittiğinde terörist arabası oluyor ama onun üzerine direkt uçak savar koyuyorlar.
Orta Doğu'da.
Gümrük de öyle veriyor.
Hem Toyota'da var hem Nissan'da var.
Tabii.
İkisi de. Gümrükte öyle mi geçiyor onlar oraya girişte?
Gümrük de öyle geçiyor. Diğer türlü kabul etmiyor ülkeye.
Vay anasını be. Ama çok sevdim ben bu ya. Buraya yürüyerek gelmek zaten ölüm.
Artık kısa çözüm buldun.
Evet. Aa, eşek arıları var burada. Suyumuz da var burada küçücük minnacık.
Küçük küçük sonuçta var.
Ay, bir su içelim bakalım. İçebilirsek. Neyse boğazımızı yumuşattı. Biraz daha gezelim ormanı. Tamam. <laughs> Kıvırayım mı?
Dur dur.
İyi mi?
İyi gel gel. Gel.
O ne cart sesi?
Aks sesi. Gaz vermeye gerek yok takviyede.
Takviyeden bu.
Aha.
Oo. Kendi gider mi? Tamam, etrafı çek şimdi. Etrafı çek, etrafı.
Nasıl becerdin?
Nasıl becerdim biliyor musun?
Çok zor aslında bunu tak istop ettirmek de.
Ya oğlum otomatik kullanıyorum ben. Araba otomatiğe gidiyor ya. 2 saniye içinde.
Erkek adam manuel araba kullanır. Otomatik araba kullanmaz.
Bu arazinin otomatiği yok mu?
Bulursan alıver.
Yok oğlum, ben bunu süremeyeceğim.
Devam et, devam et. Geri devam et.
He?
Geri devam et. Geri geri.
Takviye olunca gaz basmayacağım mı?
Basma.
Bırakayım mı?
Bırak.
Ben bunu öğrenesiye 3 gün geçecek oğlum.
Ya çok basit ya. Gaz verme, frene basma, kendi gider.
Tamam. Frene basmayan mı?
Basma frene, sal. Gaz da verme, debriyajı da basma, sal komple kendi gider. Vitesi bir at.
Hepsini salıyorum.
Sal hepsini.
Saldım ha. Oğlum baştan desene bunu.
Sormadın ki.
<laughs> Düz yolda da böyle gidiyor.
Yok, düz yolda normal seri kullanıyorum. Arazide böyle.
Ha, anladım. Daha traktör ha bu ya. İyi mi?
İyi. İyi mi?
İyi mi? Tamam. Arazi arabamızı da sürüyoruz bugün. Hazırlık arazi arabası alacağım. Antrenman yapıyorum. Yeğen sağ olsun. Öğretiyor.
Test ettiriyoruz.
Ha, nereleri gezdiğimizi göster şöyle etrafı bir. Hangi dağları geziyoruz?
Oğlum sen deden çekim verecek mi?
Hayır. Yol onun. Yol senin mi?
Kolay gelsin ana.
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Anasını sattım. Her gün zeytin, zeytin, zeytin.
Geç. Devam. Doğru, doğru, hadi gideceğin yere.
Hocam durayım mı?
Duracaksan dur. Durma dur. Odun var. Odun yükle izle.
Tamam, boşalıyor, ben sürekli çekiyoruz.
Geri vitesi tak. Üstü et. Tamam.
Oğlum.
Ha?
Vay var düşmüş odunlar.
Yokuştayken geri vitesi, enişteyken
Yukarı kalkarken birinci vitese.
Baba yoruyor bu adamı ya.
alıştın bir şey yok.
Hı?
Alıştın bir şey yok.
Terletti ya.
Ha sen buna zoom mu ettin, ne ettin oğlum?
Şey zaten unut dedirttin sen.
Kapattın mı?
Ne alıyorsunuz?
Hayır.
Oğlum aynı yerden kapatacaksın ha.
Biz.
Dur.
Aç, aç, ha, tamam bastın şimdi onu.
Dur.
Ha.
Öbür ayağını da aç.
Dur açık yan.
Ha.
Otursan nasıl olur?
Dur, dur, dur. Ha.
Adam buradan 150 kere indi ya.
Ha, otur.
90 yaşına gelince inilmiyor mu? Ha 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 ha
Saldır. Sal, sal.
Tamam.
ha.
Sal.
Tamam oldu.
Oh.
Oldu.
Kapa pambuğun duvarları.
Kapı.
Az uğraşmamış bu arada pambık da yok.
Anam anam anam.
Tut galiba bunun elinden.
Bak, altından geçiyor.
Tamam.
Oradan geçemezsin, şuraya gel.
Oradan nerede bakacağız?
Geçemezsin oradan.
Ya da orada üst yandan geç.
<laughs> Gel. Üsyan. <laughs> Gel.
Nereye?
Üstüne geçeriz, tepeye de bakarız.
Bakalım.
Ha, bakalım ha.
Tepelere.
Tamam üst yandan geç, üst yandan.
Soldan geç o zaman ha. Ha.
Geçen de elin yok.
Ha.
Çocuğum, ha bak.
Ha.
Bak gibisi eti.
Oh.
Ha, bak. Pamuğun duvarları bunlar.
Ha. Ha.
Allah Allah.
Evet.
Neler çekildi be.
Dinemedin ya. 90 yaşına geldin zeytinlikten dinemedin ya.
On denilir mi oğlum? Bu öteki dağın bu. Ay arkadaş.
Değil mi?
Yerde ona bak. Ah, oh, oh. Bak irekmiş.
Oh.
Dibini başını toplayacaksın. Benim haftası olur. Ne var?
Evet.
Yağmurunu yemiş.
Toplarız bu hafta.
Topla koy ve göstereyim.
Ha.
Başkumandan sensin. İniçke bak.
Tamam. Evet.
Girdiğinde hepsini sıyırıp geçeceğiz.
Ha. Ha, zaten o dibine dökülür ya.
Dökülür hafta içi. Şimdi öyle derdiğinde şey Hafta hafta durdu mu gider.
Evet.
Şimdi bunları
Allah'tan çok zeytin yok bu sene. Kavga etmeyeceğiz seninle. Hadi bakalım.
böyle.
Ha. Elleme, koparmayın da dursun zeytin.
Ya kopuyor mu kopmuyor mu?
Ha.
Salmış kendini.
Salmış mı?
Salmış.
Hazır mı?
Hazır. Öyle kopmuyor zeytin hiç kopulmaz.
Evet.
Değmeden evvel değince bana kopuyor.
Evet.
Aha. Çocuğuma.
Ya. Sen olmasan zeytinliğe giden yok ya. İyi ki bir gezdiriyorsun bizi buraları ya. Oraya bak, oraya. Oraya, oraya bak. Oraya.
Allah.
Ha. Zeytinyağı nasıl oluyor? Ha. Hele hele ya. Ha. Gel.
Öte şeyin altından geçiyor yani.
Ver elini ver. Yusuf basını götürmüş, düşürmüş, kaktırmış dediler. Herkes.
Adamın diye de kendi yaşamış da geldi döktüydün deliler.
He. Öyle dediler ha.
Bir de kalktırıyormuş da deliler. O dilin kemiği yoktur.
Kaktırmış dediler. Ha.
Öyle de deliler.
Hiç.
Millet oraya şey olmaz.
Millet var ha millet.
Millet o.
Ha.
Millet sana dardır çocuğum benim.
Vay be. Limon bile diktin ha buraya. <laughs> Ölmedi mübarek.
Hemen geçiliyordu aslında.
Oradan sanki zorlanacak gibiyiz de.
Bakalım mesela, tamam mı davranı?
Bakalım mı? Gel bakalım bir.
Ama yok oradan öte şeyin yanına da gidiyor yani.
Oradan gidelim.
Oradan gidiyor oraya.
Oradan gidelim. Oradan. Gel.
Oradan öte çıkıyor suyun yanına.
Ha. Ha.
Var var onu. Ne güzel.
Var değil mi? Ha.
Ya.
Evet. Oy.
Tam böyle ya.
Oy.
Boş değil.
Pamuk.
Vaktinde nasıl kazandın bunları ha?
Değil mi?
Ha.
Kappa gençlik.
Ya bunda bayağı var var.
Oy.
Bu dalını.
Bu yıkılıyor ha.
Ya öyle tutsa hele tükenir mi?
Öyle tutsa ağaç yıkılır ha.
Evet. Şükür şükür yok.
Ha.
Haline göre var.
Evet.
Yeter. Çok olsa yani bir ağaçta akşam olur ya.
Bir ağaç da zaten akşam ediyorduk eski biz.
<laughs> O imkan var dedim ben ya.
Ha. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Kayacağız mı, kaymayacağız mı?
Oraya gideceğiz.
Yukarı mı?
O kadar o kadar.
Ha.
Öyle.
Ha.
Tut sen beni.
Ha.
İyi sağlam tut.
Sağlam tuttum ben.
Havaya çıkacağız.
Bire takviyeyle.
Bir adam ha.
Ha. Oh. Ha. Oh.
Hoppa.
Maşallah. Ha.
Ha.
Ha. Maşallah.
Ha.
Ha.
Çocuğum pamuğun.
Ha.
Vit vit döktüğü yer.
Ha. Pamuk bitti demeden bitmez. Ha.
Bak yolu demek ki orada öyle gelmiş oturmuş.
Ha. Ha. Evet. E5'e çıktık. Gel.
Su niye devamlı ne de?
Su çok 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 az var.
Bırakıyor orada aşağıdadır. Kolay değil.
Evet.
Ya.
Ha. Ver bakalım. Oh.
Şunu çıkar bu şeyde. Daha çok bu suyun çıkmasına.
Değil mi? Oh.
Açık aşağıda akıyordu belki.
Oh.
Kuşkur içti gene yeter. Arkadaş.
Aynen.
Sap sağ gel.
Salam mı? Ha.
Yeter yeter.
Oh.
İçecek mi Emircan?
Yok yok, içtim ben. Arabada vardı.
Anlattı be.
Ha, temel açılmış.
Ramazan'da demişler. Gayrı bir daha verse öyle vereceğim demiş. Ben de 10-15 lira. Hıstalını ne olursa hıstalıyı boş ver.
Allah Pamuk. Hadi iyisin.
He?
Anam da ehliyeti aldı.
He?
Anam da diyorum ehliyeti aldı.
Öyle dua edeyim ben o.
He. Bak seni gezdirmeye götürüyor.
Tabii Allah razı olsun.
Ha, Ankara'ya getirirler Özcan'ın yanına bunlar.
Ben çocuklarımın hepsine dua edeyim.
Ha.
Allah'ım.
Acaba seni daha önce Alga'ya götüren anam mıydı gene?
Ne? Anama o bilmem. Ben şimdi o desem yalan. Bilmeyince bilmem ben. Kim o?
Ha.
Ama oraya o anam çıkaramaz ya.
Niye çıkaramaz?
Ama yol.
Ve buraya kadar gelmiş seni aldık gezdiriyor.
Gezdiriyor. O yolundan hani korkar demesin işte.
Buranın yolda takır tıkır da.
Edecek bir şey yok.
Valla kim dedi şimdi ben bilmem. Aldı. Sen dur dedi. Ben baktım kaldım. Ta iş başında yeter gayrı buna ya. Şey, setini kurtardı.
Ha.
Bir de ben kim diyeyim bak bilmem.
Artık gari Alga'ya gideceğinde ararsın ananı, beni bir götür dersin.
Ya inşallah Allah o zamanlarda gösterse. Şimdi oradan oraya çıkacağım burada Allah'ımız biliyor.
Herkes zeytin dibini toplar bilmem.
Aa, bura Tatoğlu ha. Ya, Tatoğlu.
Ovalı binde.
İyi.
Tamam.
Patron hadi.
Baba gel.
Ha, sağ, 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 sağ. Ha,
Şuraya da basabilirsin. Önce arkana at.
Ha. Oh.
Evet, arkana oturtsaydınız da alsaydık.
Oh.
Aferin. Bekle. Tamam.
Tamam. Ha.
Ben de çıkarım bakalım.
Tamam.
Ha. Kraliçe Elizabeth de çıksın. Çık hadi bakalım. Veririz malzemeyi, çık sen. Ha.
Geldim ben götür.
Tamam.
Ha. Tamam. Anam da bindi. Ekmek odunlarını da topladık. Ömürcan ben bagajdayım.
Tamam.
Odunların üstündeyim, fazla sallama.
Arazi kötü.
Arazide ne var oğlum? Böyle arazi mi gördün sen? Hadi bakalım. Eğim desen yok. Yol asfalt. Arabamız 4x4. Şoförümüz uçak şoförü. Oh. Aman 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 aman. Havayı çizdirmeyelim. Evet. Ve zor şartlarda yolculuk yapıyoruz gördüğünüz gibi. Zeytinlik bizim burası. Bak. Ömürcan arabayı sallama dedikçe arabayı sallıyorsun. Lan hoplatma.
Senin şeyini deniyorum.
He?
Senin ayakta durma kabiliyetini deniyorum.
Öyle mi? Tamam. Arabanın altından ses geliyor, demir sesi.
Ben daha sesle benzettim ha.
Öyle mi? Ömürcan oraya şişe atmışlar bir sürü.
He gördüm, sen mi attın?
Yok. <laughs> Lan biz 4x4 ile zor geliyoruz. Bak. Vatandaş şişeleri koymuş buraya.
Biz de çıkardık.
Sen de bir değil iki değil. Kaç çift oraya?
Geleyim mi?
İyi.
Tamam. Allah.